Dostlar selamlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalındasınız. Burak Karaoğlu YouTube kanalında bir kutu açılışı ve aslında ürün kurulumu gibi bir şey yapacağız kocaman. O da şu ki söyleyeyim, Nursoft'tan böyle bir kediler için işte kedi yatağı ve işte tırmalama tahtası olan, böyle bilirsiniz ya, olur böyle işte bir tarafında işte kedi yatağı, bir tarafında tırmalama tahtası ve böyle uzar gider. İşte yaklaşık 140 santim uzunluğunda bir şey sipariş ettik nursoft.com.tr'den. Bunun kutu açılışını yapacağız. Hadi başlayalım. Oyuncağı da var. Baksanıza oyuncağı da var. Gayet güzel. Kolonu bunlar. Ben de bir inşaat mühendisi olarak bunları <laughs> böyle anlamlandırıyorum. Bunlara kolon diyorum dostlar. Ata! Tırmalama tahtası, tırmalama. Bu nedir ya? Bu ne ya? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bu nedir ya? Oo, çok ağırdı. Çok ağırdı. Ve bir de böyle bir tabanı var. Evet dostlar, evet. Kutuyu attık. Şimdi şunun da içini açalım. Bunun da içinde bir şeyler var. Küçük tırmalama tahtaları. Bir şey ve kurulum şeması. Evet, geldi kurulum şeması dostlar. Size bunu göstermem gerekiyor. <laughs> Gel bakalım. Gel. Biz ona yatak alalım. O ise nerede?
Neredesin sen? Petito. Aşkım. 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 Bayılıyorsun değil mi ona? Hı? Hadi geç. Hadi oyna sen burada. Ama üstü kapalı. Açamazsın. Evet dostlar, kurulum şemamızı açalım. Şimdi alt tabanımızı yerleştireceğiz. Bunu bir kenara koyalım bu ağır şeyi. Alt tabanımız burada. Alt tabanımızı yerleştirdik dostlar. Bir numaralı vidayla şu iki büyük kolon dediğim şeyi mi? Hayır, bunlar tırmalama tahtası. Evet, iki büyük tırmalama tahtasını alacağız. Birini şuraya ve bir numaralı vidayı kullanacakmışız. Yani bakalım hangisi? Sanırım şunlar. Şunlar bir numaralı vida diye geçiyor.
Allah. Evet, kurulum şemasına göre şöyle. Diğer uzunu da şuraya.
Evet dostlar. Şu şekilde hazır. Şimdi kısalardan birini de oraya monte ettikten sonra devam edeceğiz.
Evet bakın. Çok güzel oldu. Tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Herhalde bu. Şöyle mi olacak ne? 2 numaralı vida dediği bu 2 numaralı vidayı kullanacağım. Bunu buraya monte ederken dostlar. Edelim. Bunun üzerine de bu gelecek. Tamam. Evet. Evet. Şimdi peki ne yapıyoruz? 1 numaralı vidayla şunu yerleştiriyoruz. Bu devasa şeyi. Evet dostlar, ufak bir kadraj değişikliğine ihtiyaç duyduk. Çünkü kadrajımız bir hayli kötüydü. Artık altta kalmıştı. Ben bu kadar uzun olunca da böyle düşünememiştim vesaire. Şimdi devam edelim.
Aa, burada 2 numara. Evet bakın son anda. Nasıl gördüm ama? <laughs> Nasıl gördüm ama? Evet şimdi bunlar yapılacak dostlar.
Okey, evet, şimdi diğer tarafa geçelim. Wow, içinden. Hiç bunu düşünmemiştim. <laughs> Hemen geliyor. Oldu galiba. Okey. Evet dostlar. Sırada ne var? Şuradan ve şuradan yukarıya şunlar yükselecek. Bir şey de kalmadı aslında. Evet, bunu iyice tabii fabrikadan, imalathaneden çıkıyor muhtemelen. Bunları iyice bir ezmek, silmek gerekiyor. Monteden önce ya da sonra ben sizler için kutu açılışıyla beraber şeffaf şekilde monteleyip sonra yapmayı tercih ettim burayı.
En üstte de şu toplu oyuncaklı şeyler yerleşecek dostlar sanırım. Nasıl yerleşecek şöyle mi? Evet, o zaman bu da böyle. Olmaz ki böyle ama. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım, evet. Böyle yapalım olur. Tamamdır.
Hadi bak bak bak. Bak kızım bak, içine bak, bak gördün mü? Aşkım. Bayda. Bayda bayda. Güzel kızım. Aşkım. Sevdin mi? Ben bebek miyim be diyorsun değil mi? Ben bebek miyim bunlarla oynayacağım diyorsun. Böyle oyuncak, salak salak oyuncaklar için Goşe'yi çağırın diyorsun değil mi? Pata pata. Canım kızım. Hadi gel videoyu kapatalım. Hadi gel videoyu kapatalım. Hadi gel. Hadi gel. Aşkım benim. Dostlar, sonuna kadar izleyenlere çok teşekkürler. Sizlerle bu kedilerimizin, çocuklarımızın yeni oyuncağı diyeyim işte yatak, oyuncak karışım bir şeyini birlikte kurduk. Umarım onlar da mutlu mesut oynarlar. İzleyenlere çok teşekkürler. Kanala abone olursunuz ve videoyu beğenirseniz de beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Aşkım.